Ya bir hastaneye gideydin ya doktor.
Ya Zelal kızım, sence acaba buralarda benden daha iyi bir doktor olabilme ihtimali var mı ki? <laughs> Ah. Ya acaba beni yanlarına niye almadılar ki ya? Benim de o kadar çok soracağım soru vardı ki o manyağa. Şşt, anam gelmedi öyle mi ki?
Gelmedi.
Babacığım.
Söyle şekerim, şerbetim, bal parmağım, ne diyorsun ki?
Cevşeni boynundan çıkarmadın değil mi?
Oy kuzum, babası benim. Yok ne çıkarır mıyım hiç? Burada burada. Şekerim, şerbetim, bal tatlım, bu benim acayip hayatımı kurtarıyor ha valla. Şıkkı. Bence anam var ya büyük ihtimalle akıl hastanesinde kalmıştır. <laughs>
Yani.
Ya aslında bir taraftan da iyi oldu yani. Yani sonuçta ne güzel işte, gürültü yok, huzurlu ailemle valla ne kadar mutluyum ya. <laughs>
Doktor.
Mesela öyle baktığına göre sen kesin bir şey isteyeceksin. Ne isteyeceksin? Bir rahat dur evladım. Ne isteyeceksin gene?
Kış geldi ya. Çocuklara giyecek bir şeyler, bana manto lazımdır.
Anam ne kadar da güzel şeyler istiyormuş ya Zelal. Beni delirtme kız. Daha yeni aldık ya oğlum çocuklara bir sürü şey. Ya gerçekten ben size parayı yetiştiremez oldum ha. Öf. Ya kızım, devletin de verdiği bir para miktarı var. Devlet de elindeki bütün para miktarını bana vermiyor. Herkes gibi sen de yetiştirmeye çalış ya.
Öf.
Daha sonra konuşacağım seninle.
He konuşursun, he konuşursun.
Hadi.
Allah'ım yarabbim.
Alo buyur. Komiser mi? <laughs> Ya bırak, daha bunlar dünkü oyunlar ya. <laughs> Efendim tamam o zaman ben hemen oraya geliyorum. <laughs>
Ne oldu be?
Öf! Bana gerçekten bir rahat yok ki ya. Anam ya gitmiş kuyumcu soymuş.
Ne? Ne yapmış?
Ya dur tamam geliyorum. Ya bir sus kuyumcu.
Müberra sen de bunu giy. Al Zeki. Bu sana yakışır. Güzel değil mi? <laughs> Ayşe al sen de bunu giy.
Bilezik alma bahanesiyle kuyumcuya girmiş.
Aa çok yakıştı.
Çaktırmadan bir bileziği de cebine atmış. Yan dükkanda da satmış.
Bak bu ne güzel değil mi?
Of ya.
Bu renk sana yakıştı vallahi.
Ana ya. Ben ne edeceğim ki acaba seninle ya? Öf.
Hastaneye böyle paketlerle gelince sormuşlar.
Güzel oldu.
Annen de her şeyi anlatmış.
Ya benim anam deli işte ama öyle böyle değil. Acayip bir deli. Çok fena bir deli. Ne yapacağım ki işte, elden gelen hiçbir şey yok.
Olmaz olur mu hiç?
Ne?
Şimdi senin annenin yaptıklarını şerefli bir timci olarak ödemen lazım.
Ha.
Kavga etmeyin.
Komiser abi doğru der doktor.
He öyle mi ya? Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Düşmeyin.
Onu şey yapayım.
Güle güle.
Anam zaten bunların hepsini almıştı.
Görüşürüz.
Ay sonu... Ay sonu olduğundan da dolayı ben şimdi bunlara öyle takdim...
Al şunu doktor. Borcun olsun. Git şu esnafa borcunu öde. Helallik al.
Sen de buraya bakma ana, bir buraya bakma, önüne bak. Ya çok teşekkür ederim gerçekten. Beni mahcup etti komiserim ya. Ben onu şey yaparım.
Bakar mısın? Senin rütben ne?
Komiser.
Sen evli misin komiser?
Ben gitsem iyi olacak.
Sağ ol. Görüşürüz. Ben uğrayacağım yanına. Ana, ana bir kendine gel acaba.
Ay!
Ne yaptığının farkında mısın? Çocuk gibi hareketlerin olmaya başladı ana.
Ben komisere aşık oldum.
Aha.
Rahmetli babana benziyor.
Anam ya. Sen ne dediğinin farkında mısın ya? Nasıl var ya pislik. Gerçekten ağzın varmıyor ama o kadar kötülük yapmaya sen çok müsaitsin ya. Ya ne yapacağız biz seninle? Şımarık çocuk gibisin ya.